Sayın Emniyet Müdürüm, Kültür ve Çorum'umuz Belediyesi'nin Kültür Müdürümüz aramızdalar. Kıymetli oyuncularımız aramızdalar. Sponsorlarımız aramızdalar. Çam Yarması ikinin gala gecesine hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Çam Yarması bir, Türkiye genelinde büyük bir sükse yapmış idi. Bunun ikincisi yine Çorum'da ve İskilip'te çekildi. Galamıza teşrif ettiğiniz için hepinize teşekkür ediyoruz. Filmin sponsorları var tabii ki. Çorum Belediyesi başta olmak üzere Beltaş A Ş, İskilip Belediyesi, Hitit Ayakkabı, Bekatel, Hanoğlu Konağı, Japon Pazarı, A L S Mağazaları, Pitane Otel ve Sınav Dershaneleri Eğitim Kurumlarına çok teşekkür ediyoruz desteklerinden dolayı. Bir kocaman alkış alalım onlara. Ve AK Parti İl Başkanımız da geldiler. İl Başkanım hoş geldiniz. Bu filme hayatını ortaya koyan, yazan, yöneten ve oynayan, filmin yapımcısı ve yönetmeni olan Murat Kuşçu'yu kürsüye davet ediyorum.
Hepinize e, hoş geldiniz diyorum. Galamızı şereflendirdiniz. Sayın Emniyet Müdürüm, Sayın AK Parti İl Başkanım, İlçe Başkanım ve sponsorlarımız ve bütün Çorum halkı inşallah iyi bir filme merhaba diyeceğiz. Hepiniz hoş geldiniz diyorum. Şimdi ben size şunu söyleyeyim. Ben biraz heyecanlıyım, kusura bakmayın. Çünkü bir şey yaparken e, biz gerekeni yapıyoruz ama e, destek biraz az olunca halk tarafından biraz zorumuza gidiyor. Ama inşallah iyi olacak. Halk bu ikiyi beğenecek. Şimdi biri vizyonda iş yapamadık. Biz onun üzüntüsünü yaşadık. üç bin beş yüze kaldık Türkiye genelinde. Ama e, sosyal medyada patladı film. Patlayınca biz ikinci çektik. E, burada e, çocuklarım da burada. Eşim de burada. Çok teşekkür ediyorum desteklerinden dolayı. Şimdi biz e, bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. İnşallah Türkiye genelinde bir veri alacağımızı düşünüyoruz. Bizim oyuncularımız olsun. Yani biraz duygulandım. Eşim geldiği için duygulandım. Kusura bakmayın. Hepiniz hoş geldiniz.
Çünkü çok büyük bir emek var. Çok büyük bir e, şey var bunda. Biz gerekirse hayatımızı verdik ortaya. Film yapmak kolay değil. İnan fabrika kurmak gibi. Yani kolay bir şey değil. İki saatte izliyorsunuz filmi ama çok büyük bir emekler verdik biz. Biz Çorum halkından bunun desteğini istiyoruz. Çorum'da destek verirsek, biz şöyle söyleyeyim ben, bakın. Yapımcı bir arkadaşımız var. Antep'ten bir e, film teklifi geldi. Yapımcı arkadaş gitti Antep'ten müdürüm e, film çekti. Ama vizyona koydu, sadece Antep'te koydu biliyor musunuz? Vizyona. Türkiye'de hiç koymadı. Ve Antep'te yüz bin izletti. Yani bir Antep kadar olamazsak yazıklar olsun bize diyor. Niye? Sadece Antep, biz Türkiye genelinde yüz bin istiyoruz. Anlatabildim mi? Yani bunu hepimiz sadece buradakilerden kalmayalım. Biz her tarafta varız şu anda. Çünkü adam sadece Antep'te koydu. Düşünün. Kendisi oynadı, kendisi çaldı, kendisi izledi. Biz oynadık, yaptık ve Türkiye'ye sunduk. Sadece kendimiz izlemeyeceğiz. Çorum'u Türkiye izleyecek. Bana bunu teklif ettiler. Sadece Çorum'da girin dediler. Anlatabildim mi? Antep gibi. Olun, ağırlığınızı oraya verin. Ben de yok dedik. Türkiye'de gireceğiz. Bizim yaptığımız eseri Türkiye izlesin. Bunu da biz Çorum'un yaptığını herkes yapamaz diyoruz ya. Biz bunu gösterelim. Yani AK Parti Başkanım, Emniyet Müdürüm, Valimden, yani bunu Çorum'da topyekün A V M ve Carrefour var biliyorsunuz. İki sinemada biz ses getirelim istiyorum. Bunu da el birliğiyle başı güzel bir film oldu. İzleyeceksiniz birazdan. Yani öyle e, tamam güçlü oyuncularımız olmayabilir. Oyuncularımız da elinden geleni yaptı. Hepsi burada. Biz de elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Ama gişe yapmadığımız zaman üzülüyoruz. Bunun tüm yani bütün sosyal medyayı kullanarak herkesin destek vermesini istiyorum. Geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Hemşehrilerim, ben de hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Evet, bu filmin ilki çok güzeldi ve bunun da çok güzel olduğundan eminim. İnşallah yönetmenimiz de dediği gibi burada biz yüz binin de üstüne çıkarız. Antep her ne kadar nüfus olarak bizden büyük olsa da Çorumlu'nun yaptığını herkes yapamaz diyelim. Ben fazla da zamanınızı almayayım. Hepiniz filmi heyecanla bekliyorsunuz biliyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Yine bir ismi misafir edeceğiz. Sizlerin huzuruna gelecek. Ama önce ışıkları kapatalım.
Adın ne senin kardeşim?
Polat Alemdar.
Hmm, güzel. Rolüne çok çalışmışsın.
Erhan benim Polat abim.
Allah! Allah'ım sen aklımı koru. Abi, ateş bu şakaysa öldürürüm seni.
Gel Erhan. Gel Erhan. Gel.
Allah! Sen yaşıyorsun ha.
Türkiye televizyon tarihinde en uzun soluklu ve sokakları boşaltan dizinin kahramanlarından birisi bugün Çorum'un misafiri. Ve huzurlarınızda Erhan Ufak. Çorum adına hoş geldiniz diyoruz ama mikrofonu da verelim.
Merhabalar, hoş bulduk. Ee, herkese buradan iyi akşamlar diliyorum. Az önceki sahneleri gördüm. Gerçekten böyle bir e, içim de buruldu. Hatta onunla alakalı çok güzel bir anım da var. Kolun sahne, yani e, tişörtünün giydiği ve Polat'la ilk karşılaşmamızda gelip sarıldığı zaman beni büyüten annem e, televizyondan izliyor bunu. Diyor ki, oğlum kesinlikle diyor kolunu kaybetmiş ve o, o gece fenalaşıyor, hastaneye kaldırıyorlar. Diyor ki siz bana yalan söylediniz diye. E, hatta üç gün falan hastanede de kalmıştı o dönemde. E, sırf onunla alakalı ben e, İstanbul'dan Annemin yanına gitmiştim. Dedim ki anne dedim hani bu bir film hilesi. Ee, kolum yerinde duruyor ve hala daha inanamamıştı. Yani o kadar sarıldı, o kadar şey oldu. Kolumu hala daha kontrol ediyor. Diyor ki parmaklarını oynat. Yani kaldır, indir aşağı diyor. Bir göreyim diyor. Ondan sonra kendine gelmeye başladı. Yani öyle güzel bir şeyimiz de vardı yani bizim. Anım da vardı yani.
Evet, bu arada biz onu Güllü Elhan olarak biliyoruz. Güllü,
Vallahi onu artık da e, Murat abiye söylemek lazım. Murat abi gülümüzü unutmuş. Bir dahaki sefer inşallah.
Çorum'u nasıl buldunuz?
Valla Çorum'a ilk kez geliyorum. Ee, burada gerçekten çok güzel dostluklarım var, arkadaşlarım var. Ee, devamlı davet ediyorlardı. Diyorlardı ki hani Çorum'a gel, Çorum'a gel. Hatta bizim e, Nihat abimiz de buralıydı. O, o da çok e, davet etmişti. Ama bir türlü fırsat bulup da gelememiştik. İşlerden dolayı, yoğunluktan dolayı. E, sadece sinemayla alakalı değil, diğer işlerimizle de vardı bizim. Ondan dolayı bir yoğunluğumuz vardı. Yani o an şu anda şunu düşünüyorum. Diyorum ki daha önceden neden gelmedim diye. Gerçekten yani bu benim için
Gerçekten ayıp ettiniz yani bu zamana kadar neden gelmediniz?
kesinlikle onu, onu kabul ediyorum. Onu kesinlikle kabul, onu kabul ediyorum.
Murat Bey'e teşekkür ediyoruz. Sayesinde Çorum'dayız, Çorumlularla birliktesiniz.
Evet, Murat abiye de buradan e, gerçekten teşekkür ediyorum. Çam, Çam Yarması iki sinema filmini yaptı. E, hatta burada bana da soruyorlar. Bunu özellikle çok böyle insanlar soruyor. Diyor ki sen Çam Yarması'nda oynadın mı? Çam Yarması'nda oynamadım. Murat abinin çok güzel bir dostluğu var. Kardeşliği var. E, davet etti ve ben de davetine icabet ettim. E, hem gönül e, bağımızın böyle daha böyle bir ileri seviyede olduğunu göstermek için hem de ona destek olmak için açıkçası. Çünkü e, birinci filmde ben ona çok büyük bir destek olduğunu, e, çok fazla böyle hani şey olduğunu görmedim. Bu bizim camiamızın içerisinde de geçerliydi. E, bu konuda da ben onun arkasında durmak istedim açıkçası. Desteğine e, canı gönülden destek vermek amaçlıyla buraya geldim.
Teşekkür ediyoruz. Destekleriniz daim olsun. O zaman küçük bir soru daha alalım değil mi? Kurtlar Vadisi başlayacak mı?
Nasip. <laughs> İnşallah.
Bekliyoruz ama. Teşekkür ediyoruz ve kocaman bir alkış istiyoruz. Bugün bizi yalnız bırakmayan Güllü Erhan'a. Bu arada sevgili misafirlerimiz, ekip kadrosu burada. Hepsi e, salonda sizlere ikramlar eşliğinde sohbet edecekler. Basın mensuplarıyla bir araya geleceksiniz. Ve tam saatlerimiz yirmi gösterdiğinde de filmimizi hep birlikte izleyeceğiz. Hiçbir yere ayrılmıyoruz. Sizleri salonun ön tarafına davet ediyoruz.
Demek ki sana geliyor. Neyse, başkanım bize geliyor Ekrem abi. Ayrıca oyunculuk yapıyor kendisi. Sunuculuk yapıyor. Yok.
Ee, Murat Bey, şimdi Çam Yarması'nın birincisini çektiniz, ikincisini de çektiniz.
Evet.
Bunu seriye bağlayacak mısınız? Bunun üçü olacak mı?
Vallahi bunu inşallah biz bek veri bekliyoruz bundaki işe. Ee, seyircimiz devam derse biz devam çekeceğiz. Seyircimize bağlı. Hani izleyici kitlesi iyi olursa inşallah umudumuz var. Yüksek bir işe bekliyoruz. Hedefimiz büyük. Film güzel oldu. İzleyiciler beğeneceğini umuyoruz. Herkesi sinemalara davet ediyoruz. Bu Çam Yarması birin devam filmi. Ve e, hikaye devam ediyor. Bakalım nereye götürecek bu hikaye. E, üçün inşallah güzel olursa üç zaten daha şimdi oyuncu kalitemiz zaten yüksek. Daha da güçlendireceğiz oyuncuları.
Peki, tamam.
Gücümüze güç katarak yolumuza devam edeceğiz.
Peki.
Bizim değerli misafirimiz var. Erhan Ufak kadromuzun sağ olsun bizi hiç kırmadan evet dedi ve geldi. Çorum halkıyla birlikte oldu. Filmimize çok büyük destekleri verdi. O yüzden Sayın Erhan Ufak'a, namı diğer Güllü Erhan'a çok çok teşekkür ediyorum. Erhan, vallahi billahi. Yani ben o çok büyük onurlandırdın. Ee, ta İstanbul'da olsa derim ki tamam İstanbul'da geldi. Ama Çorum'da yaptığımız halde hiç düşünmeden Çorum'u tercih etti, geldi. Çok teşekkür ederim.
Ee, Erhan Bey, Çorum'u gezdiniz, gördünüz. Çorum'la fizik olarak gezip gördüğünüzde Çorum'la ilgili neler söylemek istersiniz? Nasıl bir şehir?
Şöyle, şöyle bir durum var. Yani Çorum'u gerçekten çok merak ediyorum ve hala daha merak ediyorum. Yani çok fazla gezme şansım olmadı. İnşallah yarın böyle bir genel anlamda bir Çorum'u gezeceğiz. O zaman daha güzel konuşuruz. Yani şu anda gördüğüm kadarıyla Çorum benim için muhteşem yani. Muhteşem ötesi. Daha önce de niye gelmedim diye kendimi sorguladım yani.
Oyuncularımızdan da oyuncu oğlu.
Neler söylemek istersiniz?
Güzel sayesinde yapabiliyoruz sağ olsunlar. Her zaman e, bizi ağırlıyorlar. Beraber. E, çok gayretli bir yapımcı. Gayretli devam ediyor. Çok güzel emekleri çok büyük. Geldim ama gördüm. Gördüm. Gerçekten çok mütevazı, çok daha sonra zaten böyle bir
Sahne çekimde e, çok böyle enteresan yaşadığınız şeyler.
Vallahi yani film çekmek zaten çok zor. İşte yönetmen kardeşim de biliyor. Zaten en zor sahnemiz bagaj sahnesi. Bagaj sahnesi.
Birazdan izleyecekler. Birazdan izleyecekler. Ha.
Birazdan izleyeceksin.
Ha, detay verme.
Yani detay vermem zaten. Gerçekten çok zor sahne. Çok daracık bir yerde. Üç kişi bir yere sığıyor, üçümüz de çam yarmasında tabii. Ama her zorluğun bir güzelliği var. O güzelliği yaşadık.
Şunu söyleyelim, bizim Çorum'da Osman, Çorum'da Osman profesyonel oyuncularımız da var. Mesela Mahsun Şahin'den başlayalım. Mahsun Bey'den başlayalım.
Masum Bey,
O kadar güçlü ki. Başkanı bundan sonra biz oraya çekelim. Basına vereceğim abi. İşte bir sakıncası yoksa Çorum Haber ve Çorum Hakimiyet'e verin. Adam buraya gelmiş. Çok güzel bir film oldu. Evet. Sponsor. Kimse ağlamadı.
Yalnız mesela
Coğrafya olarak yapıyor ama burada aslında Çorum dünyanın kültür merkezi. Ülkelere kadar gelmiyor. Eğer değerlendirilirse Çorum e, dizi filmcilerin ve sinema filmcilerinin gözdesi bir mekan haline gelebilir mi?
İnsanlar niye Kapadokya'dır, şudadır, buradır tercih ediyor? Destek veriyor. Yani bu orada yapılan bir projeyi halk önce sahipleniyor. Bizim Çorum sahiplenmişse neden başka yapımcılar gelmesin? Gelir, dizide çekilir, sinemada çekilir. Çok şeyler olur Çorum'da.
Yani mekan olarak değerlendirilecek bir plato değerinde bir
Mükemmel mekanlar var. Mükemmel. Evet. Ya pilotu da kurulur. Yeter ki o destek halk versin. Her şey olur.
İskilip'te gördüğüm kadarıyla her yer doğal plato. Bu memleketin en büyük özelliklerinden biri doğal plato olması. Ve doğal platoda inanın ki var ya, yabancı yönetmenler bile ilgisi çeker. Şu anda Erhan'la kardeşimiz Azerbaycan'da mesela e, kendisi de bu konuda çok şeydir. Yani e, bir yerin doğal platosu insanları orada cezbediyor. Yani bütün yönetmenleri, bütün yapımcıları burada gelecekler. Bu da farklı. Şu anki günümüzde dizilerin hepsi yere doğal plato olduğu için tercih ediliyor.
Alanlara farklı farklı
Ben İskilip'te bir anımı anlatayım. Valla ben bir gün sabah kalkıp çekime gideceğiz. Abi bir sürü kazan koymuşlar, ilk defa görüyorum. Bir sürü kazan kapalı. Abi nedir dedim. İskilip dolması dediler. Ben de dedim ki dolma bildiğimiz dolma ama nasıl dolma? Akşam geldik, yalvardım ben adam. Abi bu nasıl bir dolma bize sen? Abi çıkardılar bize bulgur üzerine, Allah'ım böyle bir şey olamaz ya. Yani geçen buraya gelirken direkt söyledim, dedim İskilip dolması yiyeceğiz dedim.
Yani şöyle söyleyelim.
Kazanları ilk gördüğünüzde bizim pişirecekler
Çorum'un aynen aynen.
Şok oldum abi.
zannettiniz.
Şok, şok oldum açıkçası, şaşırdım yani.
<laughs> Çorum'un ve İskilip'in e, kültürünü yeşertmek de, büyütmek de tamamen Çorum halkına bağlı.
Çorum halkına.
Çorum halkı ne kadar sinema severleri, e, sinemacıları, dizicileri bir araya toplayıp onlara yol gösterirse, onlara mekanlarını açarsa eminim burası tam bir kültür merkezi olur.
İnşallah sinema severler çıktığında pişman olmayacaklar. Biz böyle bir proje yaptığımıza inanıyorum. İnşallah seyredecek, herkes görecek. Tüm Türkiye'yi sinemalara davet ediyorum. Çam Yarması iki izlemeye. Teşekkür ederim.
Almak üzere. Evet, teşekkür edeceğim. Bugün bizi yalnız bırakmadığı için yine H M K yapım olarak Erhan Ufak'a bugün anısına plaket takdim edeceğiz ama Emniyet Müdürümüz Sayın Arif Pehlivan'ı ve AK Parti İl Başkanımız Sayın Murat Günay'ı da buraya davet ediyorum. Plaketi birlikte takdim etmelerini isteyeceğim. Ve bu anı da ölümsüzleştirelim hep birlikte. Tabii bu arada belediye başkanımız adına Eray Bey'i tekrar buraya davet edeyim. Temsilen Kültür Müdürümüzü. Çorum'u ve Çorumluları unutmaması adına Erhan Bey'e günün anısına plaket takdimini gerçekleştiriyoruz. Kocaman bir alkış alalım. Bugün bizi yalnız bırakmadığı için teşekkür
Yaptı. Ben onu bir alkışlatmak istiyorum kocaman bir. Oyuncu arkadaşlarımı da sırayla, siz zaten en baştaki arkadaşımızı tanıyorsunuz. Ee, Mehmet, sizi de alkışlayalım. Hanımefendiyi de tanıyorsunuz. Zaten bu abimizi de tanıyorsunuz. Çam Yarması bir de kahveciydi, ikide de tamirci oldu <laughs> sağ olsun. Ee, Murat Kuşçu'nun da en iyi arkadaşı değil mi aynı zamanda? Ee, Mehmet Bey'e verelim, diğer oyuncu arkadaşımıza da verelim. Belki bir şey söylemek ister.
Valla demin de başta da söylediğim gibi yani e, inanın ben kendim de yapımcılık yaptım. Bir sinema filmi çekmek o kadar zordur ki. İyi imkanlar olursa çok iyi şeyler çekilebiliyor. Ee, burada bu filme emek veren herkes gerçekten özveriyle, e, zorluklara göğüs gererek, kışa, bizim otobüs sahnesinde mesela biz o kışın o soğuğunda donarak mesela o sahneyi çektik. Çünkü niye? Hani bir nebze olsa seyirciye geçmek için. Bu da önemlidir tabii ki. Ee, burada iyi bir emek var. Ee, sizleri tanımak güzel. Ee, inşallah hak ettiği yeri bulur. bulur. Ee, tüm ekibe, tüm Çorum halkına teşekkür ediyoruz. Ee, sağ olun, var olun, ayaklarınıza sağlık. Merhabalar, ben Mehmet Bulut. Çam Yarması ikinin başrolünde oynayan oyuncuyum.
Ee, filmin galasını yaptık bu akşam. İzledik. Ee, inanın çok güldük. Ee, filmin tamamının neredeyse İskilip'te çekilmesi de çok ayrı bir güzellik. Kesinlikle bütün İskilipleri film izlemeye davet ediyorum. Eminim ki çok güleceksiniz. Bakın bunu ciddi söylüyorum, çok güleceksiniz. Çünkü birçok İskilip'ten oyuncu var filmin içerisinde. Yani doğal halkın oynadığı bir sinema filmi. Ee, kesinlikle tavsiye ederim. Ee, sinemaya gidin. Sinema filmi çekilen, memleketinde çekilen bir filme destek verin. Verin ki daha iyi filmler çekilsin, daha iyi diziler çekilsin memlekette. İskilip çok güzel bir yer. Ben çok beğendim. Bir sefer geldim ama gerçekten hep aklımda, özellikle İskilip'te olmasını hiç unutamıyorum. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Filmin galasından çıktık.
Şeye, e, Avrupa'ya çok gidiyorum işte tiyatroyla.
E, film çok güzeldi, başarılıydı. E, İskilip'ten özellikle istediğimiz altı Aralık'ta sinemalarda bu filmi izlemeniz.
Şeye, Almanya'ya çok gittim, Danimarka'ya gittim, Fransa'ya gittim. Ama e, pandemiden evvel çok bırakmıyordum şeyi, müziği.
Teşekkür.
Merhabalar. İskilip'i çok sevdim çünkü oraya geldik, orada Murat Kuşçu sayesinde film çektik. Güzel bir film oldu. Bugün galasındaydık zaten filmin. Bu galada e, çok ilgi gördü filmimiz. Demek ki e, sinemaya, gişeye gelenler de çok ilgi görecek, gösterecekler. Ve bol bol İskilip'ten bahsettik. İskilip halkını tamamını bekliyoruz sinemaya. Yani üç kişi, beş kişi, on kişi değil, tamamını bekliyoruz. Gerçekten sizden bir şeyler bulacaksınız filmde. İskilip'ten bir şeyler bulacaksınız. Çok mutlu ayrılacağınızı ve çok çok gülerek e, filmi seyredeceğinize eminim. İnşallah gelirsiniz. Bekliyoruz hepinizi.
Teşekkür ederim.